Herkese merhaba, ben Yücel. Bu videoda SIRUI yetmiş beş milimetre T iki nokta dokuz bir nokta altı x anamorfik sıkıştırmaya sahip sinema lensinden bahsedeceğiz. Videoya başlamadan önce bu beni izlediğiniz ilk video olabilir diyerek kısaca kendimden bahsetmek istiyorum. Reklam, belgesel ve film yapımı ile ilgili yaklaşık on seneye geçkin bir süredir çalışıyorum ve boş zamanlarımda sizlere bu alanda faydalı olabileceğini düşündüğüm ekipman incelemeleri ya da kültürel içerikler hazırlamaya çalışıyorum. Yeni SIRUI yetmiş beş milimetre T iki nokta dokuz bir nokta altı x anamorfik lens zaten popüler olan elli milimetreyi güzel bir şekilde tamamlıyor gibi görünüyor. Bu lens Indiegogo fonlaması desteğiyle ekonomik olarak piyasaya uygun fiyatlı anamorfik sine lens olarak girdi. Daha uzun odak uzaklığı onu portreler ve yakın çekimler için daha uygun hale getiriyor. elli milimetre gibi bu yeni modelde farklı çekimler arasında fotoğrafik sürekliliği sağlamak için T iki nokta dokuz on altı diyafram aralığına sahip. Anamorfik sıkıştırması bir nokta altı x olan bu lens, e, yatay olarak kırk altı milimetre gibi davranırken dikeyde yetmiş beş milimetrelik bir alan derinliği sunuyor. Bu sıkıştırma faktörü üçe iki sensör modu kullanıldığında iki nokta dörde bir en boy oranlı görüntülerle sonuçlanıyor. Daha geniş iki nokta sekize bir çerçeve elde etmek istiyorsanız sensörünüzü on altı dokuz moduna ayarlamanız gerekiyor. Bu değer fazla çekimser olan bir nokta otuz üç x anamorfik görünüm ile bazen fazla aşırı kaçan iki x, e, distorsiyon arasında doğru bir denge gibi gözüküyor aslında. yetmiş beş milimetre elli milimetre ile aynı mount seçeneklerini paylaşıyor. Aslında lens Canon R F, Leica L, Sony E-mount ve Nikon Z mount'ta çalışıyor. Bu da onu Sony F X altı, Panasonic S bir H, Canon R beş C ve Red Komodo altı K gibi popüler aynasız ve sinema kameraları modelleri için mükemmel bir yol arkadaşı haline getiriyor. Bu büyüyen full frame ailesinin ikinci üyesi elli milimetrelik kardeşiyle birçok fiziksel özelliği çok benzerlik gösteriyor. Her iki lens de sağlam ama yine de elde hafif hissettiren sağlam bir alüminyum yapıya sahip. Size bir ipucu vermek gerekirse Sony E-mount versiyonu bin üç yüz yetmiş üç gram ağırlığında, selefinden birazcık daha ağır. Lensin alt kısmındaki bir bölü dört inç vida deliği sayesinde ek destek sağlayabilirsiniz. Ayrıca ön taraftaki seksen iki milimetrelik filtre dişlisiyle dairesel filtreleri lense takabiliyorsunuz. Lensin sinematik muhafazasında iyi düşünülmüş bir tasarıma sahip, e, fokus dişlisi doksan beş nokta beş derece dönüş açısına sahip ve kademesiz diyafram dişlisi halkasına sahip. Aslında bu halkalar elli milimetredekilerle aynı konumda bulunabiliyor ve böylece sahada herhangi bir lens değişimi çok daha rahat ve hızlı hale gelebiliyor.
on üç gruba ayrılmış on beş elemanı olan bir optik tasarıma sahip. Sirui'ye göre on bıçaklı diyafram açıklığı pürüzsüz ve ipeksi bir bokeh sağladığını iddia ediyor ve bir diğer iddiası ise sekiz K'ya hazır olduğunu iddia ediyor bir optik tasarımın. A P S C serisinin tamamının yanı sıra elli milimetre tam kare versiyonunun da yüksek keskinliği göz önüne alındığında buna inanmak çok zor olmasa gerek. Çizgisel mavi lens flare'lar, yani lens parlamaları birazcık agresif görünebilir fakat bunlar kişisel tercihe bağlı. Kimisi çok, bunu çok seviyor, kimisi ise çok fazla haz etmiyor. E, lensin en yakın odağı elli milimetrenin sıfır nokta yetmiş beş metresine karşılık sıfır nokta seksen beş metre. Bu tür objektiflerde genellikle olduğu gibi nesnenize gerçekten yaklaşmak istiyorsanız muhtemelen vizörünüze güvenmeniz gerek.
Anamorfik rüyası sinema tarihine çok eskilerden girmiş bir çerçeveleme ve görüntüleme opsiyonu. Kimisi yarattığı geniş panoramik hissiyatı, kimi mavi çizgisel lens parlamaları, kimi ise oval ve yumuşak bokehleri için tercih ediyor. Neticede günümüzde video oranları kullanıldığı mecraya göre çok fazla değişiklik gösterse de anamorfik görünümün bize geleneksel, otantik, orijinal ve daha derin hissettirdiği gerçeğini değiştirmiyor. Siz anamorfik lensler hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlar bölümünde fikirlerinizi paylaşın. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz lütfen bana destek olmak için abone olun ve like tuşuna basın veya ilgili olduğunu düşündüğünüz ortamlarda paylaşmayı unutmayın. Değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkürler. Kendine iyi bak, değer üret ve hoşça kal.